Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür ma çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al- alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
Nasıl sınavınız?
On numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Gördünüz mü?
Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi. Sen kendi hastalığından mı uğraşacaksın, bir de elli kişiye dert mi yanacağım ben? Tamam, elini ayağını öpeyim komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Yürü abi yürü. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.
Abi geliyoruz ya, okuyorum ben ya. Aç o zaman. Sen ya ne vuruyorsun? Baba. Aç ya, böyle bir şey olur. Biz ne bilelim, görmedik ki abi biz sizi.
Hacı Hüseyin Mahallesi'ndeki bir şafak baskını da böyle bitti. Hafızalarda nefes kesen operasyonun yanı sıra yine yaşanan bu komik ve ilginç diyaloglar kaldı.
Okuyorum ben ya, nasıl bağırıyorsun? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya.
Söyleyeceksin, İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
E, ne, neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın.
Ya başkanım, size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Evet, bir daha.
Sokaklarda yatıyor.
Ulan hep beni buluyor böyle şeyler.
Dede, dedeciğim.
Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Ben, <laughs> sen niye? Seçme mi geliyorsunuz? Ne oluyor amına koyayım? Dur <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
<laughs>
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm.
Мало людей, очень мало людей для такой музыки. Очень мало.
Очень мало народу, мадам. Очень, о, о, беспонтовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка.
А зачем вы пришли сюда?
Я думал, намного будет, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше, но и на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мало, музыка не очень.
А что за направление?
А?
Что за направление?
Направление? Какое направление?
Что за направление музыки играет?
Kapatması gereken bir şey. Özgürlükleri kısıt, kısıtlıyorlar yani özgürlükleri.
Efendim?
Ne oluyor?
Press T V.
Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha, hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bidir. Ha, başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar. Hadi hayırlı işler.
Ekran başındakiler Fox T V'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi?
Ben kendi bestem. Bir de ayrıca bir beste, iki, iki tane bestem daha var.
Onları ilerleyen dakikalarda alacağım.
İleride dakikada sen söyledin sen.
Ama bu beste gerçekten nasıl geldi ilham?
Vallahi ben kendi kendime yok.
Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Nerede?
Kendi kendime gel yani o vallahi bilmiyorum.
Yani tarlada mı? Tarlada mı yaptın?
Şey, ezberlemişim yani.
Birdenbire geldi.
Ee, ezberledim.
Nece oluyor bu? İngilizce mi?
Vallahi ben de bilmiyorum da şey, öyle öyle biliyorum. Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha, ha çok güzel bir şarkı bak.
Söylüyor da. Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydar, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki, maksat tanışmak için ki, ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki, kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor. Çok,
Merhaba.
Milli takımı nasıl buldunuz?
Çok iyi buldum. İyi.
Sizce
Beşiktaş güzel yani. Gerçekten Beşiktaş'ı sev- seviyorum. Güzel yani. Her zaman da yani devamlı da Beşiktaş'ı şey yapıyorum yani.
Beşiktaş değil milli takım yani.
Türk milli takımını soruyorum.
Evet.
Türk milli takımının Yunanistan ve Norveç'le oynamış olduğu maçlarda nasıl buldunuz?
Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oynuyor. Evet. Gerçekten güzel.
Sizce milli takım gruptan çıkar mı?
Çıkmaz.
Herkes buraya gelebilir.
Herkes tabii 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 yapabilir diyorum.
Çünkü bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla yapabilir diyorsunuz. Peki efendim, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim.